Raporlar. Siberoptik programında raporlar bir optikçinin tüm ihtiyaçlarına profesyonel biçimde cevap verebilecek genişliktedir. Raporlarımızı grafik ya da liste şeklinde alabiliriz. Öncelikle liste bazındaki raporlara bakalım. Liste bazında raporlara, raporlar menüsündeki yönetim raporları alt menüsünden ya da buradaki kısa yoldan girebiliriz. Burada gördüğünüz gibi raporlarımız altı ana başlıkta sıralanmıştır. Satış, stok, cari hesap, listeler, gelir ve özel olarak. Ana başlıklara tıklayarak menüyü genişletebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi stokla ilgili, cari hesaplarla ilgili, listelerle ilgili, gelir ve özel dediğimiz bölümlerle ilgili raporlamaları alabiliyorsunuz. Raporları incelemeden önce rapor tasarımından bahsedelim. Raporumuzu tıkladığımızda rapor tasarımı bulunamadı şeklinde bir uyarı verir ya da raporu gördüğünüz gibi boş getirirse rapor tasarımı yapmamız gerekecektir. Tasarım işlemi oldukça basittir. Birlikte yapalım. İlgili raporu seçtikten sonra tasarla diyoruz ve raporda görmek istediğimiz kolonları işaretliyoruz. Buradan görmek istediğiniz kolonları işaretliyorsunuz. Tutar içeren miktar, maliyet, tutar, iskonto, net tutar, prim, K D V gibi kolonların grup ve genel toplamları bölümünü de işaretlemeniz gerekmektedir. Gördüğünüz gibi istediğim kolonları işaretledikten sonra kaydet diyorum. Ekranı kapatıyorum. Buradan mal tipini seçiyorum. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi raporu ekrana getirdi. Genel toplam işaretlediğimiz kolonların altına bakarsak yükün olarak geldiğini de görebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi burada yekün olarak geldi ekrana. Buradan Excel'e gönderebilir, ön izleme yapıp çıktı alabiliriz.